İki öğretmen tek ders ya da tek derste iki öğretmen yapabilir miyiz? Yaptık. Peki nasıl yaptık? Ayrıntılar videoda. Lütfen Instagram adresimi eklemeyi unutmayın. Hadi videoya. Merhabalar sayın hocalarım. Dersi iki öğretmen e, aynı anda nasıl işleyebilir? Hadi bakalım bunu hep birlikte deneyelim, görelim. Biliyorsunuz E B A güncellendi, e, konular sıcak e, ve hep birlikte aynı anda e, ben de sizlerle birlikte hem test ediyorum, hem öğreniyorum, hem görüyorum. E, evet, E B A'ya giriş yapıyorum adım adım. E B A'ya giriş yaparken de e, bu adımları atlamıyorum. E, çünkü ne sürede girebildiğimizi ya da giriş ekranında küçük hatalar alıyor muyuz, almıyor muyuz bunları görelim diye uğraşıyorum. Giriş dedim ve ilk girişimi yaptım. Evet, kendi sayfamdayım şu anda. Bir adet canlı dersim var. Doğrudur. Ee, bana bir şeyleri hatırlatıyor. İşte evraklarını hazırla, dokümanların eksik olma, dersten önce hazır ol diyor. Tamamdır. Bu arada biliyorsunuz değil mi? Dersler artık e, bir saat değil elli beş dakika. beş dakikada hazırlanma süresi veriyor. Dipnotumuzu girdikten sonra dersimi başlat diyorum. Ben burada uygulamayı güncellemiştim. Bir önceki videomuzda var. Artık güncel olması lazım. Nasıl güncelleneceğini de oradan bahsediyoruz. Şimdi ikinci öğretmenim de e, telefon ile giriş yapacak buradan. Hadi bakalım e, ikinci öğretmenim nasıl e, giriş yapabiliyor? Bir yandan da bu süre geri sayarken ben de oradan e, bu kısmı halledeyim. Bir saniye ve evet, ekranımız e, gelmek üzere. Her zaman dediği gibi arkada bir uygulama açılacak, haberin var mı diyor. Chrome bizi e, yabancı uygulamalardan korumaya çalışıyor. Haberimiz var dedik. E, şimdi ekranımız siyahlaştı ve kameramız aktif olmak üzere. Biliyorsunuz ki e, benim e, görüntümü durdurdum. E, Görüntümü aşağıdaki kameradaki program kullanıyor. Dolayısıyla buraya yansımıyor. Sesimi de kapatıyorum. Aynı ortamda iki üç farklı aletten bağlandığım için sürekli çınlamalar yapmasın diye. Bu noktadan sonra da ikinci öğretmenimizi derse dahil etmeye çalıştım. Bana gelen soru şu şekildeydi. Hocam, iki öğretmen bir şekilde aynı dersi yönetebilirler mi? Ya da öğretmenlerimizden bir tanesi Ankara'da, bir tanesi İstanbul'da, farklı iki bölgedeki farklı uzmanlık alanları olan öğretmenlerimiz aynı derse girip eğitim verebilirler mi? İkisi de ekran paylaşabilir mi? Gibi sorular vardı. Bunu da nasıl yapabiliriz dedik. Öğretmen şifremizle bilgisayardan giriş yapıp aynı zamanda da aynı şifreyle başka bir mobil aletten giriş yaptığımız zaman derste ikimiz de aktif olacak mıyız? Bunu merak etmiştik. Evet, şu anda başlat dedim. yirmi üç saniye içerisinde bağlanacağını söylüyor. Ben bu kısmı keseceğim. Daha sonra da derse girdikten sonra da diğer Kendi ismimle giren ikinci kullanıcı derse girebilecek mi? Girdiğinde yetkisi ne olacak? Ve ben ona yetki verebilir miyim? Dolayısıyla onu da öğretmen yapabilir miyim? Ya da öğretmen yardımcısı yapabilir miyim? Dolayısıyla ekran paylaşabilir mi? Bunları göreceğiz. Bu süremiz doldu ve ekranımız açılmak üzere. Yalnız dikkatinizi çekeyim. Telefonla bağlanırken de telefonla bağlanırken de e, internet üzerinden, Explorer tarayıcı üzerinden bağlanırken de herhangi bir problem çıkmıyor. Evet, katılımcılar şu anda ekranda iki tane katılımcı var ve iki katılımcının da e, statüsü yönetici olarak gözüküyor. Yani e, telefondaki e, Recep Tuna için bakıyorum şu anda. Fotoğraf paylaş dediğim zaman e, fotoğraflarına ulaşacağım dedi. Burada yalnız şunu da belirteyim. Bu da çok sık gelen sorulardan biri. Hocam siz şimdi telefonunuzun albümüne girdiniz ya. Evet. E, bu ekranı öğrenciler görüyor mu? Hayır, görmüyorlar. Şu anda görmüyorlar. Ama fotoğrafımı seçtim ve aç dedim. Aç dediğim andan sonrasını görüyorlar. Gelen sorulardan bir tanesiydi. Arada bunu da cevaplayalım. Şu anda derste iki tane öğretmen var. Paylaşımı tekrar durdurdum. Bir tanesi Recep Tuna, diğeri ise Recep Tuna. İkisi de yönetici, ikisi de ekran paylaşabiliyorlar. Evet, bu özellik sayesinde birden fazla öğretmen aynı anda derse girip ellerindeki dokümanları öğrencilerle paylaşabilirler. Bu hala aktif. Peki bu bir sistem açığı mıdır yoksa E B A'nın ya da Zoom altyapısının özellikle izin verdiği bir şey midir? Tartışılır. Biz yapabildiklerimizi gösteriyoruz. Bunların içerisinde değiştirilmesi gereken ya da sistemin hata olarak gördüğü bir şey varsa da düzeltmesi de onlara kalıyor. Evet, ekranımız böyle. İki kişi de aktif olarak kullanabiliyor, paylaşım yapabiliyorlar ve hiçbir problem yok. Bunun aynısını acaba veliler de yapabilir mi? Yani derste öğrencisi varken kendisi de dersi izleyebilir mi? Bir de onu deneyim olmazsa. Neyse, lütfen Instagram adresimi eklemeyi unutmayın. Her zaman söylediğimiz gibi evde kal Türkiye. Hoşça kal.